Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni video serisine başlayacağız. Evet, başlayalım başlayalım. İsterseniz hemen videoya başlayalım. Arkadaşlar, bu oyun ve ben bunda çok geliştim. Parama bakın, otoparka bakın ya. Ne kadar büyük artık. Yuh yuh yuh. Yuh yuh yuh. Yani diyeceksiniz. <clears throat> Bir tane de oha 4 kişilik. Buna da 4 kişilik yapalım aga. Aha, şundan bir tane alalım. Oo. Bir saate açılacak ama değer. Yani biraz kasa bir gündür yapıyoruz. Biraz uzatalım. Şuradan da bir tane bir tane. Oha, para 2 dakikada bitti. Nasıl bitti hemen? Donald, Donald. Hemen şuradan 6 paramızı alalım. Parayı çekiyoruz. Parayı çekiyoruz. Arkadaşlar, parayı çekelim. Ben açıyorum. Gördüğünüz gibi paramızı çektik. Ve de bu hala burada. Böyle belli. Bakın arkadaşlar, ben burayla çok ilgilendim ama çok para veriyor. Gerçekten altın yaptık şurayı yani. 200 tane vereceğim, bakalım ne olacak 200 tane yapınca mı? Dın, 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 dın. 3. Çok güzel oldu. Bunu da 200 yapalım. Olamaz olamaz, param gidiyor. Aa, param bitiyor. Sonradan para alırız yine. Oh, oh. Hemen paramızı çekelim bir. Paramızı çektik arkadaşlar. Hemen şurayı bir 250'ye yapalım. Aa, karnım.
Bir dakika. Bir 200 ne yapmışız? Aa, kanım olamaz. Ah, param. Oh. Param bitiyor. Olamaz. Gitme. Para birik. O. Oo, bu sürü para istiyor. Ah, parayı bitti ya. Ben para çekmem lazım birazdan. Birazdan para çekeriz arkadaşlar. Bekleyelim. Çünkü para çok hızlı birikiyor bildiğiniz gibi benim. Birazdan çekmek istiyorum. Şimdi çekeyim ya. 500 bin. Arkadaşlar 500 binimizi çektik. Hemen bakalım. Oy, şuradaki yarama. Aa, evet, evet. Uuu. Bayağı büyüdü. Şurayı da bir max, şurayı da bir 200 yapmak istiyorum. Sonra da koltuk alacağım oraya. Ah, gitme. Oh, param gitti. Oh. Oo, çok güzel oldu. Birazdan yine para çekeceğiz. VIP almak istemiyorum ya. Aga bu bakın ya. Durun. Aha, çekelim şuradan paramızı. Hemen çekelim. Arkadaşlar bu sefer 1 milyon çektim gördüğünüz gibi. Çok gitti ya ama para. 10 milyon biriktireceğim ben. 10 milyon çekeriz sonra. Biraz para çektik görevlerden. Ay, bebek kadar bir paramızı çektik. Bahçede mis kokuyor. Hepsi 200'e gelmiş neredeyse. Bakın. Hepsi 200. Tek bura değil. Bakın. Bir de bura. Burayı hiç değil zaten. Burayı hiçbir şey yapmadık. Sonra ben bunları maxlayacağım. Birden pırt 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 pırt. Paramızı çekelim hemen. Paramızı çektik. 10 milyon da ne var merak ediyorum. O çok güzel bir yere gidiyoruz. Hemen 10 milyonu biriktiririm ben. Dun, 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 dun.
Hemen. Şuradan bir paramızı sonra çekeriz. Bakın iki katı her şey var. Onu birazdan alırım. Alırız bedava. Ben bedava alabilirim. Bakın iki katı para var. Alalım hemen bunu. Arkadaşlar paramızı da çekelim hemen. Arkadaşlar parayı çekemedik ya. Ama VIP almayayım ya. Bakalım buraya gelenler. O 192. Hızını arttıralım bir.
Çekime olmayın.
İki katı hız. 45 saniyeliğine diyor. Almayalım. Bakın.
Bir şey konuşuyor.
5 dakikalığına iki katı para aldım. <clears throat> Oo, çok pahalı. Oo, 2000. Buradan iyi para kasıyormuşuz. Dur. Hemen kapatalım bu reklamı. Bu oyunda da çok reklam var ya. Sinema. Hemen. Ah, içim. Gitti paralar 20. 20 20 20. Oha. Ya park yeri inşa ettik. Artık oraya giriyorlar yani. Aa, paramızı çekelim. Paramızı çektik ve de çok hızlı gördüğünüz gibi her şey falan filan. Yani bayağı var. Dün biraz oynadım ben bunu. O. Bunun gelmesi çok sürecek. Bu yeri yapamayacaklar. Yani her yer çok dağınık. Bir saatten önce temizliyorlar o salonu. Oo, oha, ne kadar para verdiğinizi gördünüz mü? Bayağı iyi para kastık oradan.
Annem de olacak.
Sinemalara gidin lan. Lan sinemalara gitmeyenlere ceza ceza. Gidin gidin sinemalara.
Bütün hali o saati yapamam.
Git şuna yok.
Abim
Oo, ceza ceza ceza.
Annem de.
4, 3, 2, 1. Ha, paramızı çekelim biz. Arkadaşlar videomuzun sonlarına geliyoruz, yaklaşıyoruz. Hemen.
Paramızı da çektik bu arada. Bayağı paramız oldu. Hemen şuradan iki katı para alalım. Arkadaşlar iki katı paramızı da aldık. Geberiyorum vallahi. Bugün çok harcadık. Yarın kazanalım biraz. Hemen. Hemen. O parayı alamadık. Ama buralar çok güzel oldu ya. Bak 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 bak. Bunlar ne diyor ya? Ne dedikleri de anlaşılmıyor. Bakalım 10 milyon olsun bir. 10 milyon, 10 milyon, 10 milyon, 10 milyon almam lazım. Olmam lazım, olmam lazım. Hayır. Bakın 10 ve var. Art ve de başka da. Süper. Bizim yerimiz bura. 100, 100, 100 artı 100. Benim biraz ya bir şey var. Uzay adası diyor. Hemen alalım paramızı. Paramızı çektik. Görüşürüz. Bye.